on beş Temmuz iki bin on altı Menfur darbe girişimi. Biz lojistikçiler, gariban lojistikçiler olarak, cari işler içerisinde boğulmuş insanlar olarak her zamanki gibi mesai biraz geç terk ettik. Personelimin tamamı gittiğinde saat yedi, daire başkanım ve ben çıktığımızda saat yedi buçuk idi. Biz çıkarken bütün her şey yolunda gibi görünüyordu. Herhangi olumsuz bir şey, sıra dışı bir şey açıkçası benim gözüme çarpmadı saat on dokuz otuz itibariyle. Eve vardıktan sonra bir İzmirli akşam yemeği hazırlamış eşim bana. Balkondayız. Balkonda harika bir yemek yerken üzerimizden e, dairesel hareketlerle bir jet uçağı geçti. Şöyle bir gözümüzü kaldırıp baktık derken ikinci sefer geçti. Üçüncü sefer de geçtiğinde artık bu, bunda bir tuhaflık var. Bu normal değil dedim. Benim evim kuzey cepheye doğru baktığı için Kızılay tarafı diğer taraftaydı. Uçağın döndüğü tarafı görmek istedim. Kalkıp evin diğer tarafına gidip pencereyi açtığımda bir de ne göreyim? Benim üzerimde manevra yaparak geri dönen uçak Kızılay civarında dalışa geçiyor. Tekrar yukarı çıkıp bana doğru geliyor. Hemen telefona sarılıp hava kuvvetlerinden çok yakın bir arkadaşımı aradım. Abi dedim, nedir bu ya? Ne oluyor bu nedir? Çok saçma bir şey. Bir şeyin gösterinin provası falan mı var? Abi dedi, ben de çok net bilmiyorum ama duyduğum kadarıyla e, asi bir pilot, subay bir uçak kaçırmış. Şu anda onu kontrol altına almaya çalışıyorlarmış. Edindiğim bilgi bu dedi. Telefonları kapattıktan sonra haberlerde olay hepinizin bildiği gibi aydınlandı. Yalnız sorun şu ki ben ertesi gün nöbet devralmam gerekiyor. Haberlerin tamamında Genelkurmay karargahı, Kara Kuvvetleri'nin karıştığı, Milli Savunma Bakanlığı'nın karıştığı, hararetli hararetli anlatılmakta. Olaylar, İstanbul Boğazı Köprüsü, hepsini biliyorsunuz zaten. Detayları geçiyorum. Direkt telefona sarıldım. Telefona sarıp sarılıp e, nöbeti devralacağım kişiyi aradım. Karşıma bir e, daha sonradan size bahsedeceğim e, Çok sevdiğim, harika, süper naif bir insan olan bir e, inşaat mühendisi subay arkadaşım çıktı. E, çok korkmuş bir sesi vardı açıkçası. Bana hararetle abi dedi benden haber almadan sakın gelme dedi. Burada bombalar patlıyor. Benim eşimi aradım dedi ben. Eşimle helalleştik dedi. Kapının önüne dolapları yığdım, bir köşeye sinmiş vaziyetteyim dedi şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Sen sakın benden haber almadan çıkıp gelme dedi. İnanamadım. Neler yaşıyorduk biz bu böyle? Derken vakit gece yarısı oldu. Ertesi sabahtan erkenden nöbet devralmaya gideceğimi düşünüyorum ben saf saf hala. Ve televizyonu kapatıp yattım. Tabii bu arada birkaç defa ben tekrar o arkadaşa ulaşmaya çalıştım ama hatlar tamamen kesilmişti. Hatlarda çevir sesi dahi yoktu. Ertesi gün uyandığımızda durumun kontrol altına alındığı, herhangi bir sıkıntı olmadığı öğlene doğru. Ee, Genelkurmay Karargahı ve M S B biliyorsunuz iç içe. Burada kontrolün tamamen sağlandığı söyleniyordu kanallarda. Ben de tekrar arayıp gelmem gerekir mi diye arkadaşı aramaya çalıştım. Ama uzun süre hatlar kesikti. Hiç cevap alamadım. Akşam sanırım saat altı gibiydi. Cep telefonum çaldı. Baktım Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi cep telefonu. Efendim dedim. Dün dahili hattan konuştum. İnşaat mühendisi arkadaş, nöbetçi arkadaş arıyor. Abi dedim çok geçmiş olsun. Ne oldu? Şimdi dedi anlatacak durumda değilim Ali dedi. Çok kötü durumlarla karşılaştık dedi. Gece boyunca dedi eşimle helalleştim biliyorsun dedi. Şimdi dedi burada kontrol sağlandı. Eğer dedi gelebilirsen ben sana emanetleri teslim edeyim dedi. Bu cep telefonu var dedi, kayıtlar var dedi, evraklar, giriş çıkış bir sürü emanet var dedi. Onları sana, anahtarları bırakayım sana dedi. Ve bir an evvel eşime kavuşmak istiyorum dedi. Yaşadıklarımı tahmin edersin dedi. Abi dedim dayan, geliyorum hemen. Hemen geliyorum, sen sabret. Yalnız dedi girişte dedi komisere dedi, komisere e, haber verirsen ben senin geleceğini söyledim dedi. Girişte haber ver, ben nöbet devralmaya geldim dersen seni içeri kadar alacaklar, nöbete değiştireceğiz dedi. Tamam abicim hiç merak etme, hadi görüşürüz, sık dişini geliyorum dedim. Kapattık. Tabii en seri vasıtayla nasıl giderim? Eşime dedim, eşim, Sema. Sema dedim çabuk arabayı ayarla. E, nöbet çantamı, iç çamaşırlarımı, terliklerimi, temizlik malzemelerimi içine koyalım. Hemen beni götür.
Atladık arabaya gittik. Tabii Emek'e kadar yanaşabildik. Emek'ten itifa, itibaren Kızılay'ın bütün etrafı sarılmış durumda. Yanaşamıyoruz, mümkün değil. Eşime dedim ki sen buradan ayrıl, ben buradan yürüyerek de olsa giderim. Sen merak etme beni. Eşimle bir bakıştık şöyle bir. Bir yutkunduk karşılıklı. Ee, ve eşim gitti, geri döndü. Ben de yolda yürüyorum, gidiyorum. Yaklaştıkça manzara çok enteresan bir hal alıyor. Özellikle en, e, en son Necati Bey metro istasyonunun oradaki halkada iki polis beni durdurdu. Dur dedi, nereye gidiyorsun? Merak etmeyin dedim. Ben e, Yarbay Ali, nöbet devralacağım. Sizin komiserinizin de haberi varmış dedim. Nöbet devralmaya gidiyorum. Baktılar, birbirlerine baktılar. E yürü bakalım dediler. Geçtim gittim. Yani bir anlam veremedim açıkçası. Yani fazla mı samimiler? Böyle bir davranışlarında her zamanki o saygı yoktu yani bir subay kimliğini görünce. Buna o zaman bir anlam veremedim. Yürümeye devam ettim. Ee, Necati Bey metrosunun oradan döndüğümde inanılmaz manzaralarla karşılaştım. Tankların ezdiği arabalar gözümün önünde. Hemen cep telefonumu çıkarıp fotoğraflarını çektim. Ali dedim, neler yaşandı böyle? Neler geldi bu milletin başına? İnanılmaz ama dedim, ya bir taraftan da tarihe şahitlik ediyorsun Ali diyorum kendi kendime. Ve fotoğraflar çekiyorum. Neyse en son karargaha geldim. Karargahın girişi dağılmış. O güzelim çiçek düzenlenmiş yollar, e, yukarıdaki e, girişteki e, duvar düzenlemeleri yere çökmüş, yıkılmış. Etrafta garip insanlar. Hepsi sivil, kim olduğunu bilmiyorum. Turnikeler kırılmış yerde. Tanklar ve zırhlı personel taşıyıcıları arka arkaya sıralanmış durumdalar. Derken gözüm asker arıyor. Yani ben buraya geldim ama geldiğimi kime söyleyeceğim? Baktım etrafta namaz kılan sivil tipler var. Kağıtlar uçuşuyor yerlerde. Ee, dedim ki e, bir asker bulmam lazım ilk önce. Tamam komiseri arayacağız ama önce bir asker. Baktım sivillerin arasında tek başına hücum yeleği giymiş özel kuvvetlerden olduğu belli. Nizamiye'nin sorumlusuydu sanırım o yüzbaşım, bilmiyorum. Ee, o kadar kalabalığın arasından bir sürü kişiye laf yetiştirmeye çalışırken ben seslendim. Ben dedim nöbete geldim yüzbaşım dedim. Ben nöbet devralacağım içeriden. Giriyorum içeri dedim. Geçin komutanım ya yaptı böyle bana. Kim bilir neler yaşadı dedim. Dün geceden beri kim bilir neler yaşadı.